Emekli olmak için süreniz mi yetmiyor? Bugünkü konumuz hizmet borçlanması. Bu konumuzda hizmet borçlanması nedir? İlgili mevzuatı nerede yer alıyor? Borçlanmanız hangi statüde sayılır? Borçlanma oranı gibi konuya ilişkin yine birçok detayı sizlerle paylaşacağım. Konumuza geçmeden önce yazımıza şu şekilde bir not düşmekte fayda olduğunu düşünüyoruz. Tüm yazılarımızda elimizden geldiği kadar teknik terimlerden uzak ve anlaşılabilir ifadelerle konuları anlatmaya çalıştığımızın, kurumsal bir içerik olmadığının ve sadece kişisel tecrübelerin yansıtıldığının bilinmesi önem arz etmektedir. Gelin bu kısa açıklamadan sonra konumuza başlayalım. Hizmet borçlanma işlemi, Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim ödeme sürecinde belirli bir süre için prim ödenmemesi veya eksik ödenmesi durumunda ödenmesi gereken primleri borçlanmak suretiyle ödeme imkanı sunan bir uygulamadır. Bu uygulama çalışanların sigorta sürelerini tamamlamalarına ve emeklilik yaşı veya koşullarını karşılamalarına yardımcı olur. Hizmet borçlanması, sigorta başlangıç tarihinden önceki veya çalışılmayan dönemlerde, örneğin öğrencilik, askerlik gibi geçirilen sürelerin Sosyal Güvenlik Kurumu kayıtlarına işlenmesi için yapılan bir ödeme işlemidir. Bu süreler, emeklilik hakkının elde edilmesi için gereken toplam sigortalılık süresine eklenir. Hizmet borçlanması için ödenecek tutar, borçlanılacak süreye, sigortalılık statüsüne, prime esas kazanca ve diğer bazı faktörlere bağlı olarak değişebilir. Bu nedenle hizmet borçlanması işlemi yapmak isteyen kişilerin öncelikle Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurarak hangi statüde hangi süreleri borçlanabileceği gibi detaylı bilgi alması ve başvuru sürecini tamamlamasını önerebiliriz. Sosyal Güvenlik Kurumu genel borçlanmalarına ilişkin mevzuata beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun kırk birinci maddesinde yer verilmiştir. Bu kanuna göre hizmet borçlanması yapılabilecek süreleri şu şekilde özetleyebiliriz. bir. Doğum borçlanması. Kanunları gereği verilen ücretsiz doğum ya da analık izni süreleriyle dört A S S K, dört B Bağkur ve dört C memur olarak bu kapsamlardaki sigortalı kadınlar üç defaya mahsus olmak üzere doğum tarihinden sonraki iki yıllık süreler borçlanabilirler. Ancak burada en önemli şartlar doğumdan sonraki borçlanılacak sürelerde çalışılmamış, bir diğer ifadeyle adlarına prim ödenmemiş olması, çocuğun yaşaması ve talepte bulunulması gerekiyor. iki.
Askerlik borçlanması. Er veya erbaş olarak silah altında veya yedek subay, yedek astsubay okulunda geçen süreler. üç. Ücretsiz izin. Memurların personel mevzuatına göre aylıksız izin süreleri. dört. Doktora ve uzmanlık. Sigortalı olmaksızın doktora öğrenimi veya tıpta uzmanlık için yurt içinde veya yurt dışında geçen süreler. beş. Avukatlık stajı. Sigortalı olmaksızın avukatlık stajını yapanların normal staj süreleri. altı. Tutukluluk ve gözaltı süreleri. Sigortalı iken herhangi bir suçtan tutuklanan veya gözaltına alınanlardan bu suçtan dolayı beraat edenlerin tutuklulukta veya gözaltında geçen süreleri. yedi. Grev ve lokavt geçen süreler. sekiz. Hekimlerin fahri asistanlıkta geçen süreleri. dokuz. Seçim kanunları gereğince görevlerinden istifa edenlerin istifa ettikleri tarih ile seçimin yapıldığı tarihi takip eden ay başına kadar açıkta geçirdikleri süreleri. on. on üç Şubat iki bin on bir tarihinden sonra kısmi süreli iş sözleşmesi ile çalışan sigortalıların kısmi süreli çalıştıkları aylara ait eksik günleri. on bir. Sigortalı olmaksızın bin dört yüz on altı sayılı ecnebi memleketlere gönderilecek talebe hakkında kanuna göre yurt dışına gönderilen ve öğrenimini başarıyla tamamlayarak yurda dönenlerden yükümlü bulunduğu mecburi hizmet süresini tamamlamış olanların yurt dışında resmi öğrenci olarak geçirmiş oldukları öğrenim sürelerinin on sekiz yaşının tamamlanmasından sonraki döneme ait olan kısmı. on iki. Yurt dışında geçen süreleri olarak özetleyebiliriz. Yukarıda belirtmiş olduğumuz sürelerin borçlanılması için sigortalıların kendilerinin veya hak sahiplerinin yazılı talepte bulunmaları, talep sahiplerinin talep tarihindeki belirlenen primlere göre prime esas günlük kazanç alt ve üst sınırlar arasında olmak üzere günlük kazancın yüzde otuz ikisi üzerinden hesaplanacak primlerin borcun tebliğ tarihinden itibaren bir ay içinde ödemeleri şartı ile borçlandırılan süreleri sigortalılıktan sayılır. Kısmi süreli iş sözleşmesi kapsamında borçlanılacak sürelere ilişkin genel sağlık sigortası primlerinin ödenmiş olması halinde genel sağlık sigortası primi ödenmiş bu sürelere ilişkin borçlanma tutarı yüzde yirmi oranı üzerinden hesaplanır. Bir ay içinde ödenmeyen borçlanmalar için yeni başvuru şartı aranır. Primi ödenmeyen borçlanma süreleri hizmetten sayılmaz. beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre tespit edilen sigortalılığın başlangıç tarihinden önceki süreler için borçlandırılmaları halinde sigortalılığın başlangıç tarihi borçlandırılan gün sayısı kadar geri götürülür. Sigortalılık borçlanması ile aylık bağlanmasına hak kazanılması durumunda ilgililere borcun ödendiği tarihi takip eden ay başından itibaren aylık bağlanır. Borçlanılan süreler uzun vadeli sigorta ve genel sağlık sigortası bakımından doğum, askerlik, doktora öğretimi veya tıpta uzmanlık, avukatlık stajı, tutukluluk veya gözaltında geçen süreler, grev ve lokavt, fahri asistanlık ve yurt dışına gönderilen ve öğrenimini başarıyla tamamlayarak yurda dönenlerden bu dönemlere ilişkin süreleri borçlananlar, borçlandığı tarihteki bulunduğu statüye göre S S K, Bağkur emekli sandığına göre, aylıksız izin ve seçim gereği istifa edenlerden bu süreleri borçlananlar, dördüncü maddenin birinci fıkrasının C bendi yani emekli sandığı kısmi süreli iş sözleşmesine ilişkin süreleri borçlananlar ise dördüncü maddenin birinci fıkrasının A bendi S S K sigortalılık süresi olarak değerlendirilir. beş bin beş yüz on sayılı kanunun yürürlük tarihinden sonraki sürelere ait borçlanmalarda ise borçlanılan prime esas gün sayısı borçlanılan ilgili aylara mal edilir. Seçilen prime esas kazanç, borcun ödendiği tarihteki prime esas asgari kazanca oranlanarak söz konusu oran ilgili ayın prime esas asgari kazancı ile çarpılır. Bulunan tutar ilgili ayın prime esas kazancı olarak kabul edilir. Ancak hesaplanan prime esas kazanç hiçbir suretle o ayın prime esas azami kazancını geçemez. Evet, bir konumuzun daha sonuna geldik. Sosyal güvenliğinizle ilgili merak ettiğiniz tüm konulara sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Geleceğinizle ilgili dünya adına yapabileceğiniz en iyi yatırım, sosyal güvenliğinize yaptığınız yatırımdır. Sağlıklı ve mutlu günlerde, farklı konularda görüşmek üzere, hoşça kalın.